Videoya geçmeden önce eğitim hakkında birçok videolar çekiyorum. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Faruk Dursun. Bugün sizlerle beraber sıfırdan Python kurulumunu anlatacağım. Yani sıfırdan nasıl Python kurarız? Nasıl e, eğitime geçmeye çalışırız? Sıfırdan direkt ben size anlatımını göstereceğim arkadaşlar. E, bazı arkadaşlar Python bilmiyor. Bilmeye heves etmişler arkadaşlar. Onun için ben aşağıda açıklama kısmında e, sıfırdan Python e, öğrenmek için gerekli olan tüm komutlar ya da yardımcı olarak her şeyi tam içinde bulunduran, yani bir kitap halinde düşünün. P D F koyacağım arkadaşlar aşağıya ücretsiz bir şekilde. Oradan Python'u kurduktan sonra, bu videoda Python'u kurduktan sonra aşağıdaki P D F'i de açıklamadaki P D F'i de indirip e, denemelerle kurabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bilgisayarı olmayan arkadaşlar da e, telefondan Python kurabilir arkadaşlar. Android sürümünde qpython diye Google Play'de aratırsanız Python'u indirebilirsiniz arkadaşlar. iOS sürümünde var mı hiç bilmiyorum. Ya var mı yok mu ama yok diye biliyorum ama Android sürümünde qpython diye Google Play'de aratırsanız öyle indirebilirsiniz arkadaşlar diyelim ve direkt Python kurulumunu e, indirmesine geçelim. Hemen Python nokta org yazıyorum arkadaşlar. Python'un resmi web sitesine. Ardından download kısmına basıyorum. Şurada gördüğünüz gibi download Python üç sekiz iki sürümünü indireceğiz arkadaşlar. Ardından indirmeyi başlat diyorum. Evet arkadaşlar, setup'ı indirip masaüstümüze aktardık. Şimdi bunu çalıştırıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi yönetici olarak çalıştırdım. Ardından aşağıda gördüğünüz gibi add, add Python üç nokta sekiz to path, yani bunu path'imize ekleyeceğiz arkadaşlar. Path ne demek olursa, ne demek isterseniz de arkadaşlar M S dosya, yani C M D'de çalıştırmak için gerekli olan bir path yani arkadaşlar. Yani, e, burayı aktif ettikten sonra install now diyoruz arkadaşlar. Ve buranın kurulumunu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, yükleme tamamlandı, her şey oldu. Close deyip kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi, e, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye C M D'yi açıyorum ve buraya Python yazıyorum. Gördüğünüz gibi Python şu an burada C M D'de, yani C M D'de çalışıyor arkadaşlar. Örnek yazacak olursak print, e, şöyle hemen ekrana yazdırma komutunu merhaba dünya yazarız ilk her zaman. Enter bastığımızda gördüğünüz gibi her şey sıkıntısız çalışıyor arkadaşlar. İstiyorsanız bir tane daha yazalım. Şöyle A Faruk, B şöyle dursun. Bunlara değişken arkadaşlar. Değişken, e, öğrenmek istiyorsanız da aşağıdaki P D F'ten öğrenebilirsiniz. Aşağıda vereceğim P D F'in linkini. Oradan öğrenmek isteyen arkadaşlarımız öğrenebilir. Şimdi devam edelim. Şöyle mesela A benim, şöyle yapayım hatta. Pardon. Yanlış yazdım. Print Benim ismim A, soy ismim ise B'dir. Yazıp enter'a bastığımda gördüğünüz gibi benim ismim Faruk, soy ismim Dursun'dir. Değil de Dursun'dur olacaktı o. Şöyle düzeltelim. Dursun'dur. Gördüğünüz gibi e, çalışıyor yani. C M D'de de deneyebilirsiniz. Hemen nasıl kod yazabiliriz? Burada mı kod yazacağız diyecek olursanız da hayır arkadaşlar, burada yazmayacaksınız. E, buradan çıkmak çıkmak için de şöyle exit yazıp çıkabilirsiniz. Tekrar exit yazıp C M D'den çıkabilirsiniz. Arama kısmına arkadaşlar giriyoruz ve idle yazıyoruz şuraya. Buraya idle yazdıktan sonra şu gördüğünüz üç nokta sekizlik bir klasörü açıyoruz arkadaşlar. Şu setup'ı silebiliriz artık, gerekmiyor. Şöyle önümüze böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Burası etkileşim kabuğu arkadaşlar burada. Burada tek satırlı kodlar deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela aynı şekil e, Python'daki şey C M D'deki gibi arkadaşlar. Buradan her şeyinizi tek tek deneyebiliyorsunuz. Şöyle mesela e, input komutunu yazayım mesela. Input mesela kaç yaşındasın? Yaşındasın. Aşağıya gördüğünüz gibi kaç yaşındasın sordu ve on sekiz diyorum mesela, kapatıyorum. Arkadaşlar uzun uzun kod yazmak istiyorsanız da şöyle gördüğünüz gibi file, new file, yani kısa yol tuşlarıyla C T R L yani Ctrl N tuşuyla kısa yolda açabilirsiniz. Burada istiyorsanız bir hızlıca bir şey yapalım. Import time diyeyim. Hızlıca yazayım. Ee, A eşittir ya da öyle yapmayayım. Hmm, nasıl bir şey yapsam şu an onu düşünüyorum. Şöyle kullanıcıdan veri almak ve karşıya iletmek gibi bir şey yapmak istiyorum yani. Böyle isim diye de bir değişken oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Input e, adınız diye sorsun. Adınız şöyle soy isim. Arkadaşlar kesinlikle İngilizce karakterler kullanın. Mesela e, Şermin yazacakken ya da e, Şeyma yazacakken Şeyma değil de Seyma kullanın arkadaşlar. Böyle iste hani e, ışık yazmak yerine isik yazın. Anladınız mı? Yani böyle Türkçe karakterler kullanmamaya özen gösterin arkadaşlar. Input yazıyorum arkadaşlar. Ee, yine soy isim olarak soy isminiz diye soruyorum. Ardından yaş deyip diye değişken oluşturuyor. Bak gördüğünüz gibi yaş diye yazmadım. Yas diye yazdım gördüğünüz gibi. Zaten bir zamandan sonra alışıyorsunuz. Ee, yaşınız. Ama değişkenlerin içinde yani yorum satırlarının, pardon, e, çift tırnakların içinde yani ekrana bastıracağımız komutun içinde Türkçe karakterler kullanabilirsiniz. Onda hiçbir sıkıntı yok. E, İsim, soy isim, yaş. E, bir de meslek soralım. Meslek. Input. Şöyle e, mesleğiniz. Mesleğiniz. Şimdi evet arkadaşlar bunların hepsini kullanıcıdan alacağız. Şöyle şöyle hemen aşağı inelim.
İniyorum. Print e, adınız mesela söylesin. Adımı söylesin. Hani bu örnekleme olarak gösteriyorum arkadaşlar bunları. Adınız, e, isim. Şöyle kapatayım değişkeni. Buradaki virgüller neden sonunda yok ya da ne, niye var? Hani virgül nasıl kullanılıyor? Nasıl şey yapılıyor? Hani tırnak işaretlerini kapatma gibi her şeyi aşağıdaki P D F'ten bulabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ücretsiz veriyorum bunların hepsini size. Ee, devam edeyim hemen arkadaşlar. Soyadınız, soy isim. Burada sadece gördüğünüz gibi print ve input komutunu kullanarak böyle bir şey yapmış yaptık yani arkadaşlar. Basit bir programlama dilidir. Ee, giriş seviyesindeki kişiler kolaylıkla öğrenebilir bunu. Programlama diline geçiş yapmak isteyen arkadaşlar için öneririm bu program dilini. Ee, şöyle de meslek yazıyorum arkadaşlar. Şöyle aşağıda küçük bir şey. Hemen şöyle bir şey yapabilirsem. Tabii yanlış yazdım bunu. Şöyle print. Teşekkürler. Şu yukarıya import time yazdık. on yedi diyeceksiniz. Hemen hmm, şöyle import time yazdık. Time nokta sleep, yani burada bekletiyor bizi. iki saniye bekletsin diyorum ve aşağıda ondan sonra isimlerimizi versin. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Şunların hepsinin arasına şöyle bir saniye aralıklarla bilgilerimi versin benim. Yazdığım bilgileri versin. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi, hepsinin arasına time sleep komutunu koyuyorum ve bırakıyorum. Ardından kontrol S tuşuna basarak ilk önce yazdığım kodları masa üstüne kaydediyorum ve herhangi bir şey mesela örnek diye kaydediyorum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. İsmimi soracak hemen. Şimdi açılsa. Aynen. Şöyle bir saniye açamadım. Run module diyorum. Çalıştırıyorum. Adımı soruyor. Adım Faruk. Soy ismim Dursun. Yaşınız on sekiz. Mesleğiniz öğrenci. Şöyle iki saniye bekletiyor bizi burada arkadaşlar. Adınız Faruk, soyadınız Dursun, yaşınız on sekiz, meslek öğrenci, aşağıda teşekkürler. Aynı şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle basit bir kod yazdık arkadaşlar sizlerle beraber. İstiyorsanız hani detaylı öğrenmek istiyorsanız bunlar basit, bunlar ne diyecekseniz de e, aşağıdaki pro, e, Python P D F kitabında kesinlikle çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani telefonda, e, telefon sürümünde de yapmak isteyen arkadaşlar da yapabilir. Biraz zor olacak onlar için ama bilgisayar daha tavsiye ederim. E, bunun gibi şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Eğitim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki içeriği ne çekmemi istediğiniz ya da hangi videoyu çekmemi istediğinizi yorumları kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.